Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pide güveç yapıyoruz. bir kilo unuma üç yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket instant maya ve iki buçuk su bardağı ılık suyumu ekledim. Yarım çay bardağı da sıvı yağımı ekliyorum. Suyuma ihtiyaç olduktan oluncaya kadar devam edeceğim ilave etmeye. Şimdi bunları güzelce elimle yoğuruyorum, karıştırıyorum. Homojen hale gelene kadar. Sizden ricam kanalıma abone olmayı, yorumlara bir kalp, bir emoji bırakmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Evet, yavaş yavaş suyumu ilave etmeye devam ediyorum. Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. Pidemizin yumuşak olması için bu önemli. Ele yapışmayan bir kıvamı gelene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Yarım saat mayalanmaya bırakıyorum hamurumu ve iç harcımı yapmaya geçeceğim şimdi. İç harcım için yarım kilo dana kıyma kullandım. Kıştan hazırlayıp dondurduğum iki adet kapya biberimi robottan geçirdim. Onları ilave ediyorum. Evet. dört beş adet de yeşil biberimi, onları da robottan geçirdim. Onları da buzluğumdan çıkardım. Onları da ilave ediyorum. üç adet orta boy soğanımı, onları da robottan geçirdim. Onları da ilave ettim. Maydanozlarımı en son üzerine serpmek için kenara ayırıyorum. Ve iki tatlı kaşığı karabiber ekleyeceğim. Tabi baharatlar, tuz oranı bunlar size kalmış. Damak zevkinize göre bunları ayarlayabilirsiniz. Herkesin bir el ayarı var. Herkesin bir damak tadı değişiktir. Bunları kendinize göre ayarlarsınız. Evet. Yazdan hazırladığım konserve domates pürem var. Kapya biberiyle karışık. Çok kullanışlı oluyor. Herkese yapmasını tavsiye ederim. Yaz gelince inşallah birlikte de yaparız. Bunları güzelce karıştırdım. Şimdi güzelce hepsi birbirine karıştı. Pidelerimin bezelerini hazırlayıp tezgahımın üstüne sıralıyorum. Hepsini aynı büyüklükte yapmaya dikkat ediyorum. Benim bezelerim on sekiz adet çıktı. Bunları on beş dakika dinlendiriyorum. Dinlendikten sonra açmaya geçiyorum. Oval bir şekil veriyorum güveçlerime. Hepsini tepsiye dizdikten sonra sonra iç harçlarını yerleştireceğim. Ben elimle büyütüyorum. Siz merdane kullanabilirsiniz. Bana bu şekilde pratik geliyor. İç harçlarımı da ben bolcana koyuyorum. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz.
Evet, yüz seksen derece fırınımda üzerleri nar gibi kızarana kadar pişirdim. iki yemek kaşığı tereyağımı, iki üç yemek kaşığı sıvı yağ eridikten sonra üzerlerine parlaması için koydum. Hepinize afiyet olsun şimdiden. Pide güveçlerim bu şekilde. Yapanlara afiyet olsun diyelim. En son servis tabağına koyduktan sonra maydanozlarımı da serpeceğim üzerine. Herkese afiyet.